Merhaba arkadaşlar, Sinem'in Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere duşakabinler nasıl temizlenir arkadaşlar, daha kolay, daha pratik nasıl temizlenir sizlere göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar elimde bir tane şöyle hep her herkesin evinde kullandığı bir yumuşatıcı. Marka hiç fark etmiyor arkadaşlar. Ucuzu veya pahalısı hiç fark etmiyor. Hemen bir kapak arkadaşlar. Şöyle bir kapak yumuşatıcıyı alıyoruz. Ve hemen boş bir şişemize bakın şöyle boş bir şişeme koyuyorum arkadaşlar. Evet. İçine musluk suyu. Bakın arkadaşlar. Normal bardakla bir bardak. Bu bardağın büyük olduğu için ben yarım bardak koyuyorum. Ölçü olarak e, size söylemek e, için bunu söylüyorum. Yani göz kararı da koyabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu bunun ölçüsü e, bir kapağı bir bardak arkadaşlar. Normal içme suyu koyuyorsunuz. Musluk suyu arkadaşlar. Evet, bunu kapatıp şimdi duşakabinlere sıkıp arkadaşlar ve duruluyoruz. Evet arkadaşlar. Evet, şimdi kabinin içine girdim arkadaşlar. Bakın sizlere önce kirli olarak kabinimi çekiyorum lekelerini. Şimdi de hemen sıkıyorum arkadaşlar. Her yerine bol bol sıkıyorum ve bunları sizlere göstereceğim. Evet, şöyle hazırladığım yumuşatıcı ve su karışımına arkadaşlar şöyle bol bol sıkıyorum. Evet. Evet, şöyle sıkıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane şöyle elime bir bez alıyorum ve bunu şöyle bakın şöyle siliyorum. Siliyorum hanımlar. Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi hemen arkadaşlar bakın şimdiden belli oldu zaten, tertemiz oldu. Ama ben yine de durulayacağım. Şimdi hemen buna su tutuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle biraz, benim banyomda hortum yok. Şöyle bir şeyle hemen bir e, plastik bir şeyle hemen suyu tuttum. Bir tasla arkadaşlar suyumu döktüm. Bakın. Evet arkadaşlar, tertemiz. Şimdi ben biraz suyu süzüldükten sonra kuru bir bezle de kurulayacağım arkadaşlar. Sonra sizlere tekrar göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Evet, tertemiz. Belki kameradan çok görünmüyor olabilir. Arkadaşlar bakın, iki kanadını yumuşatıcıyla temizledim. Sadece normal duru su tuttum. Ee, duru su tuttuktan sonra da kuru bir bezle kuruttum arkadaşlar. Bakın bu tarafta temizlemediğim kısım arkadaşlar. Bakın ne kadar belli. Burası temizlenen kısım. Şurası arkadaşlar temizlenmeyen kısım. Evet, nasıl puslu görünüyor arkadaşlar. Tertemiz oldu. Mis gibi tertemiz etti arkadaşlar. Lekelerin hepsini götürdü. Duşakabinde asla leke bırakmıyor. Kanalıma geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz videomu beğeni tuşuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşça kalınız. İyi günlerde kalınız.